Misafirlerimiz, hoş geldiniz. Sözlerime büyük bir gururla kutladığımız yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha anarak başlamak istiyorum. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında bizlere düşen görev, bu ülkenin tüm değerlerini koruyarak halkın refahını ve adaletini güçlendirmektir. Bildiğimiz üzere meclisimiz on altı on iki bin yirmi beş tarihinde eksik ve yetersiz çalışmalarla oluşturulmuş bir bütçeyi komisyon raporu bile hazırlanamadan apar topar onaylamak durumunda kalmıştır. Bizler belediyeciliğin vicdani, sosyal ve planlama yönünü konuşmak istiyoruz. Çünkü bir belediyenin değeri harcadığı parayla değil, insanına, doğasına, kadınına, engellisine ve hayvanına gösterdiği özenle ölçülür. Bizim görevimiz yalnızca hizmet üretmek değil, bu hizmetin adaletli, planlı ve sosyal dokuya uygun bir biçimde yürütülmesini sağlamaktır. Ne yazık ki geçtiğimiz günlerde onaylanan iki bin yirmi altı bütçemiz bu anlayıştan oldukça uzaktadır. Bütçede yalnızca A cetveli mevcuttur. B, C, D, E, F, G, H, I cetvelleri bulunmamaktadır. Performans programı, encümen kararı, Plan Bütçe Komisyon raporu ve başkanlık gerekçesi bütçe dosyasına eklenmemiştir. Bu tablo hem beş bin on sekiz hem de beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunların öngördüğü bütçe bütünlüğü ve şeffaflık ilkelerine tamamen aykırıdır. Ayrıca meclis üyelerine gönderilen bütçe tablolarında spor hizmetleri, kadın destek projeleri, engelli vatandaşlara yönelik yatırımlar ve yardıma muhtaç ailelere yapılacak sosyal destekler gibi temel sosyal hizmet kalemleri mahalle ve mahalleler bazında detaylandırılmamıştır. Yani hangi mahallede ne kadar spor yatırım yapılacak, hangi bölgede kadın danışma merkezi planlanıyor, hangi bölgede engellilere ulaşım desteği artırılacak, hangi yoksul mahalleye sosyal yardım yönlendirilecek, bu soruların hiçbirisinin cevabı tablolarda yer almamaktadır. Değerli arkadaşlar, bu durum yalnızca bilgi eksikliğiyle değil, sosyal önceliklerin planlanmasındaki boşluk anlamına gelir. Bütçenin meclisten geçmesi onun doğru ve adil olduğu anlamına gelmez. Bizim görevimiz onaylanan bütçedeki eksiklikleri tespit edip gelecek dönem için yön göstermeye, yön bulmaya çalışmaktır. Değerli arkadaşlar, beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun yirmi dördüncü maddesi çok açık bir biçimde der ki, bütçe ve mali konular Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülür ve komisyon raporu olmadan meclise, mecliste karara bağlanamaz. Ancak on altı on iki bin yirmi beş tarihindeki bütçe görüşmelerinde Plan ve Bütçe Komisyonu bu yükümlülüğün gereklerini yerine getirememiştir. Plan Bütçe Komisyon Başkanlığı bütçe taslağını değerlendirip meclise sunmakla yüküm, yükümlü olduğu halde raporu hazırlayamamış, dolayısıyla meclise de taşıyamamıştır.
Yani bu yıl Plan Bütçe Komisyonu'nun imzasını taşıyan bir analiz veya gerekçeli rapor meclis gündemine hiç ulaştırılmamıştır. Bu durum sıradan bir idari ihmal değil, meclis iradesini bilgi temelinden yoksun bırakmak anlamına gelir. Komisyonun görevi yürütmenin evrakını onaylamak değil, o evrakı inceleyip halkın bütçesi adına hesap sormaktır. Fakat bu dönem komisyon üyeleri bütçeyi, bütçeyi sorgulamak yerine yönetimin sunduğu rakamları olduğu gibi kabullenmiş, böylece meclis müzakeresini bilgiye değil tahmine bırakmıştır. Komisyon raporunun olmaması, bütçenin mahalle bazlı analizlerinin kadın, gençlik, engelli, spor ve sosyal yardım kalemlerinin gerekçelerinin ve beş bin yüz doksan dokuz sayılı yasa kapsamında ayrılması gereken hayvan refahı ödeneklerinin hiçbir biçimde meclis üyelerinin önüne gelmemesi anlamına gelmiştir. Değerli meclis üyeleri, şu hususu açıkça ifade etmek gerekir ki Plan Bütçe Komisyonu rapor hazırlayamamıştır. Dolayısıyla meclis süreci eksik yürümüştür. Komisyon üyeleri halk adına denetim yapmak yerine adeta sessiz bir onay makamına dönüştürülmüştür. Oysa bu mecliste görev yapan her üye bilir ki komisyonlar bütçeyi savunmaz, denetler. Mecliste onay, onaylamaz, tartış, mecliste onaylamaz, tartışır. Şehitkamil halkı bizden bunu bekliyor arkadaşlar. Komisyonların görevi yürütmeyi temize çıkarmak değil, halkın vergilerinin hesabını sormaktır. En büyük eksiklik bu bütçenin sosyal doku haritası temeline dayanamamasıdır. Pardon, dayanmamasıdır. Sosyal doku haritası ilçemizin mahalle mahalle sosyoekonomik yapısını, çevresel koşullarını, demografik özelliklerini ve toplumsal ihtiyaçlarını gösteren bir pusuladır. Bu harita olmadan kaynak, kaynak dağılımında adalet sağlanamaz. Şehitkamil, Gaziantep'in hem en, en geniş hem de en karmaşık yerleşim sistemi ve yapısına sahiptir. Merkez mahallelerinin yanı sıra yoğun sanayi bölgeleri, kırsal alanlar ve yeni gelişen konut bölgeleriyle büyük bir coğrafyaya yayılmıştır. Gelir dağılımı, eğitim düzeyi ve yaşam koşulları mahalleler arasında ciddi farklılıklar göstermektedir. Bu kadar geniş ve farklı yapıyı, yapıya sahip bir ilçede tek tip bir bütçe yaklaşımı hem yetersiz hem de adaletsizdir. Ayrıca beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun uygulama yönetmeliği gereğince nüfusu yirmi beş binin üzerinde olan ilçe belediyeleri yıllık bütçesinin en az binde beşini sahipsiz hayvanların korunması, rehabilitasyonu, kısırlaştırılması ve bakımı için ayırmak zorundadır ve bunu tahmini bütçede göstermek durumundadır.
Bu açık hükme rağmen iki bin altı yılı, yılı bütçesinde böyle bir ödenek oranı görünür değildir. Bu durum yalnızca bir eksiklik değil, doğrudan yasal bir ihmal anlamına gelmektedir. Sahipsiz hayvanlar için ayrılması gereken bu pay hem kanunun hem de vicdanın gereğidir. Bu konuyla ilgili e, başkanım aynı zamanda bir e, önergem var benim. Arkadaşlar bu arada e, konuşmam devam ederken iletsinler isterseniz. Şunu iletebilecekler arkadaşlar.
Meclisi kapattık ama isterseniz önergeyi bir sonraki mecliste alalım.
Hayır hayır, bir sonraki mecliste.
Tamam, siz okuyun isterseniz bir sonraki mecliste alalım.
Tamam, tamam.
Kapattık çünkü.
Bu konuyla ilgili önerilerimiz şu şekildedir. bir. iki bin yirmi altı yılı itibariyle Hayvan Refahı ve Rehabilitasyon Programı adı altında ayrı bir bütçe kodu oluşturulmalıdır. iki. Program sosyal doku haritası verilerine dayalı olarak hazırlanmalı, veteriner işleri, çevre koruma, zabıta, temizlik, muhtarlık birimlerinden alınacak saha verileri açıkça kullanılmalıdır. üç. Performans programına aşağıdaki ölçülebilir göstergeler eklenmelidir. Kısırlaştırılmış sahipsiz hayvan sayısı, barınak kapasitesi, aşılama ve tedavi oranı, sahiplendirme oranı, vatandaş ve vatandaş memnuniyet oranı. dört. Belediyenin stratejik plan ve bütçesi mutlaka sosyal doku haritasına dayalı hayvan refahı ve sosyal hizmet yönetimi anlayışıyla ilişkilendirilmeli. Bu süreçte halkın, sivil toplum kuruluşlarının ve ilgili sosyal kesimlerin aktif katılımları sağlanmalıdır. Sosyal doku haritası yalnızca teknik bir veri seti değil, stratejik planlama ve sosyal yardım kaynak tahsisini doğrudan yönlendiren temel bir araç olarak görülmelidir. Bu beş ve en önemlisi, bu öneri Plan Bütçe Komisyonu'nda havale edilerek gelecek dönem stratejik planlama, sosyal destek programları ve performans bütçesi çalışmalarına esas alınmalıdır. Sonuç olarak Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, bu öneri yeni bir harcama talebi değildir. Hepimizin bildiği üzere bütçe kalemlerinde gider artırıcı, gelir azaltıcı tekliflerde bulunulmaz. Verdiğimiz öneri hem beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunun hem de sosyal belediyeciliğin gereği olarak Şehitkamil Belediyesi kaynaklarını sosyal dokuya göre adil, planlı ve katılımcı bir biçimde kullanmalıdır. Beni bir, büyük bir sabırla dinleyen değerli meclis üyelerimize teşekkür ederim. Umarım aynı sabır eksik raporların hazırlanmasında da gösterilir. Teşekkür ediyorum.
Kadir Bey'e teşekkür ederim. Şöyle bir durum var. Belki söylemedik ama Ceyda Başkanım siz tamamlayabilirsiniz. Büyükşehir'le valilik nezdinde e, bakanlıktan gelen bir yazıya istinaden biz bir protokol yaptık.
Hayvan toplama işini belediyeler kendi bütçesinin belirli yüzdelik miktarını Büyükşehir'e aktaracak.
Evet, ilçe belediyeler binde beş başkanım.
Evet. Ondan sonrası da Büyükşehir artık tek elden yürütelim dedik. Bu konuda da bir protokol imzalandı.
Eksiklik, eksiklik şurada başkanım, iki bin yirmi altı yılı bütçesinde detaylı olarak hangi kaleme nasıl bir harcama yapılacağı gösterilmemiş. Bakın elimde komşu bir belediyemizin bütçesi var. elli dokuz sayfa.
Tamam. Daha dikkat edelim e, Ceylan Başkanım.
Bütün, bütün, bütün kalemler detaylı olarak gider kalemler, fasıllar vesaireler yazılmış.
Tamam. Biz de alabilir miyiz? Eksiğimizi görelim en azından. Biz de onu alalım.
Hatta
Eksiğimizi görelim. Tamam Kadir.
Doğruysa neden encümenden çektiniz? Soru bir. Encümen gündeminden çekildi mi Sayın Başkanım?
çekildi başkanım.
Şu an çekildi. Yusuf Bey, Yusuf Bey, bu ayın on ikisinde yirmi yedi adet taşınmaz elden çıkaracağız.
Buyurun, dinliyorum. Buradayım, buradayım.
Tahmini muammer bedel dokuz yüz elli milyon civarında. Paramız varsa neden dokuz yüz elli milyonluk arazi satıyoruz? Yoksa neden yüz otuz milyona kamulaştırmadan yer tahsis ediyoruz? Şimdi yapılmak istenen yerden e, bir öneride bulunacağım başkan. yetmiş üç sıfır altı M L F'nin şu an işgaliye konumunda bulunan yer yirmi metrekare. Ne kadar aylık alıyoruz Sayın Başkan oradan? dokuz.
Ee, yedi yüz küsür bin lira K D V.
yedi yüz küsur.
K D V.
Şimdi biz buraya yüz otuz milyon yatırmasak da tam bahsettiğiniz yerden bizim oradaki, bakın siz de bak, bin yedi yüz kırk metre bizim belediyemizin kendi mülkiyeti. Bu alan yapılmak istenen sosyal tesiste Gaziantep'in